Evet beyler başladı hadi bas.
Bağkur, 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 Bağkur.
Çek lan şunu bir şimdi göz kaldı.
Durmam. 1, 2, 3.
Evet Samsun'un Zafer Dershanesi'nin en hıyak kızı.
Merhaba, merhaba Film ben.
Aytaç baba ayıp oluyor, yüzünü saklama.
Büyük.
Ne mal olduğunu, ne mal olduğunu herkes biliyor Aytaç.
İşte.
Çekmeyin, çekmeyin. Biz sadece arkadaşıyız.
İşte böyle bir mal kaleci yok.
Evet bunlar kendi halinde kendi.
Ne yok? Ne dedin sen?
Böyle bir mal kaleci yok.
Ya bir şey diyeyim, bu nedir?
Onlar mal.
Evet abi böyle burada da kitap.
Burada sınıfın en zeki insanı. Sınıfın en zekisi.
Melih beni bir daha çeker misin?
Baba ayıp ettin, çekeyim.
Sen adamsın, adam kralsın oğlum sen, kralsın.
Biliyorum baba Galatasaraylı değil miyiz sonuçta? Bakın lan ikiniz de.
Aa Raul, Raul. Melih.
Bakın hadi.
Özkan, Özkan. Raul.
Yanında ders olabileceğini düşünmüyorsunuz değil mi?
Onlar hiç düşünmüyor mu hocam?
Bakın baba bakın bakın. Semih ve manitası.
Çekmeyin oğlum bizi. El aleme göstermeyin.
117 nolu test. Cevap anahtarı yine buraya.
Bize çevir sınıfın kralları.
Hemen alıyoruz.
İşte sınıfın kralları.
1 Ceyhan. Doğru. 2 Bursa. 3 Denizli.
Şadi. Az çık şunu alayım, testi alayım.
Şadi burada.
4 Bursa.
Şadi el salla baba.
5 Ceyhan.
Orada gol gol gol.
6 Denizli.
Gol gol gol.
7 Denizli. 8 Ceyhan. 9 Adana. 10 Denizli.